Evet, selamünaleyküm. Çare Derneği olarak bayramın birinci günü Uganda'nın Yumbe şehrindeyiz. Sevgili müftülerimiz, e, diyanet görevlilerimiz, vali beyler, herkes burada inşallah. Birazdan kurbanımız kesimine başlayacağız. Yaklaşık burada üç yüz tane büyükbaş keseceğiz. Siz hayırseverlerin kurbanlarını inşallah. Rabbim şimdiden kabul etsin. Uganda Yumbe'den binler selam ediyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Var olun.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.